Selamlar bugün <laughs> selamlar. Oğlum bu girişi benim, benim yapım hiç uygun değil bu giriş. Hocamlar selam. Bugün eşit ağırlığın kıymetli olan bölümlerini konuşacağız. Tabii kaldıysa.
Evet.
İki yıl öncesinde video yapmıştık biz. Eşit ağırlığın kritik bölümleri diye hukuk, işletme ve iktisatı konuşmuştuk ağırlıklı olarak.
Abi kendine yatırım yalan yalan. C V'ne ben kendime yatırım yaptım mı yazacaksın?
Sen linç yemek için video çekiyorsun gibi geliyor bu arada.
Ya on sekiz yaşında bir adam bölümünü seçemez zaten.
Evet.
Temel problem bu.
Şimdi bunun bir güncellemesini yapacağız. Çünkü ikimizin de, Ömer'in de benim de fikri oldukça değişti. Geçen videoda sen bir özür dilemen lazım insanlardan.
Niye? Yanlışlıkla hukuk yazdırdıklarım var.
Ne söylediğini bir görelim. <laughs> Utanıyor musun acaba?
Bak hukukçuyu düşün, hukukçu bir cemaattir. Bak cemaat mantığıyla düşünürsen hangi bölümü...
Sen hukuk savunuyordun bu arada.
Evet evet hukuk iyi işte yani. Cemaat mantığıyla düşünürseniz şöyle oldu.
Nasıl iyi ya? Ne?
Biz o videoyu çektiğimiz zaman sene iki bin yirmi miydi?
iki bin yirmiydi evet.
O zaman benim arkadaşlarım yeni mezun olmuştu. Şimdi üstünden daha da zaman geçti. Yani bizim arkadaşlarımız dört beş yıldır tecrübeli.
Evet.
Dolayısıyla daha çok şey biliyoruz. Daha çok şey gördük. Sonuç itibariyle şurada fikrim çok değişti. Hukuk okuduğun zaman sonunda ortalamada olduğun şey çok iyi değil.
Bunu kabul etmek lazım değil mi hocam?
Evet.
Peki bunu o gün kim söylüyordu?
Sen mi diyordun?
Ben söylüyordum. Teşekkür ederim.
Ben şunu diyordum. <laughs> Hukuk okuyunca uçmuyorsun ama elinde çok fazla opsiyon var. Bu hala doğru. Kağıt üstünde öyle. Çok fazla opsiyon var.
Evet.
Yani devlet kurumlarında avukat olarak girebilirsin, uzman olarak girebilirsin, K P S S ile serbest avukat olabilirsin, bağlı avukat olabilirsin, hakimlik savcılığa çalışabilirsin.
Kaymakam olabilirsin, devlet sınavlarına girebilirsin vesaire.
Aynen. E, çok fazla seçenek var gibi gözüküyor.
Bunlar doğru. Fakat.
Gerçekte o kadar çok insan var ki, o kadar çok arz var ki bu seçenekler de anlamsızlaşıyor günün sonunda.
Evet. Evet.
Bir mesela yüksek lisans yapacaksın diyelim. Yüksek lisans sınavına iki yüz elli kişi giriyor. E, akademide devam edebilmen için hukukta benim gördüğüm hukuk akademisi çok liyakate dayalı değil gibi.
Evet.
Sanki ahbap çavuş ilişkileri, yani torpil, nepotizm çok yüksek gibi geldi bana.
Bir de şöyle, şimdi hukuk mezunlarının alanı sınırlandığı için bence bir akademiye doğru da inanılmaz bir yığılma var. Oradaki rekabet de çok yüksek oluyor.
Yığılma oldu. Tabii.
Anlamlı bir şey de çıkmıyor bence çoğunda gördüklerim kadar.
Aynen. Yani yığılma çok. Orada da yani hani desen ki ben hukukta akademisyen olacağım, muhtemelen diyemiyorsun o kadar rahat.
Evet.
O gitti. E, hakimlik, savcılık, yani referans vesaire bir şeyler lazım herhalde. Yani o da çok gerçekçi olmayabilir.
Her isteyen olamaz.
Her isteğin olamaz. E, avukatlık desen yani zaten günün sonunda herkes hiçbir şey olamayıp veya diğer yollar daha zor diye, daha dolu diye bağlı avukatlığı da istemeyip çünkü şartlar çok kötü. Serbest avukat olayım diyor.
Şimdi bağlı avukat, serbest avukatı açalım mı çok kısaca? Bağlı avukat şu, bir avukatlık bürosu var. Bu büroda yaklaşık yirmi tane insan çalışıyor. Ve bu büro genellikle tek bir kişinin üzerinden aldığı davalar ve onun ismi üzerinden ilerliyor.
Hmm.
Ve sen onun işlerini hallediyor oluyorsun ve çok genellikle şartlar çok sert ve hak ettiğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Çünkü buraya girmek için de çok ciddi bir rekabet var. Benim gördüğüm genellikle burada insanların suistimal edildiği doğru olur mu?
Yani suistimal değil de sistem çok çarpık olduğu için, yani çarpıklık şu. Arz çok fazla. Patron diyor ki istersen sen çalışma, başka biri çalışır. O yüzden düşük ücretli yoğun saatler, yoğun emek isteyen işler yaptırabiliyor.
Evet. Evet.
E bir de sen şey örneğini verdin mesela Senin anlattığın büyük bir büro.
Evet.
Bir de genelde böyle daha küçük bürolar. Küçük bürolarda sömürü daha fazla oluyor. Şey açısından sömürü. Daha az para veriyor sana.
Aynen.
Daha az para veriyor. Benzer çalışıyorsun. Yani günün sonunda şöyle bir şey oldu. Hukukta benim tanıdığım insanlar, beş yılını dolduranlar ciddi bir race to the bottom var. Yani asgari ücret yükselince seviniyorsun çünkü orası senin benchmarkın olmuş.
Evet, limitini almış, evet.
Yani asgari ücrete yakın maaş alıyorlar. Benim hukukta farklı skalalardan arkadaşlarım var. Farklı skala dediğim farklı okullar, farklı yollara gitmiş insanlar.
Bilkent'ten Gazi'ye kadar, Kırıkkale Üniversitesi'ne kadar arkadaşlarımız var orada.
Aynen. Abi bakıyorum hangisinin hayatı arzulanabilir?
Evet. Hiçbirinin değil.
Vallahi hiçbirinin değil. İstanbul'da çok iyi büroda çalışan bence çalıştığı yere göre az maaş alıyor.
Evet.
E çok çalışıyor. Zaten süper kazananlar, onlar çok az bu arada. Onlardan yakın arkadaşım yok. E süper kazananlar duyduklarımda çok çalışıyorlar.
Şöyle zaten bir bağlı avukatın Türkiye şartlarında süper kazanıyor olması çok mümkün değil gibi.
üç beş büro var. Bunlardan bir tanesi meşhurdur.
Öyle mi?
Gönenç Güçkaynan bürosu.
Aa, hiç sevmem bu arada. Gönenç Bey sizi hiç sevmem.
Belki hakaret davası açabilir. Bunu bir değerlendirelim.
Sevmem ama ne, Allah Allah.
Bu hakaret mi?
<laughs> Sevemiyor muyum ya?
<laughs> Evet.
Gönenç Bey'i sevmiyorum. Twitter'dan takip ediyorum.
Ya o biraz bizim danışmanlık işleri var ya, işletmeciler yapıyor.
Evet. Hı hı.
Yani çok kazanıyorsun ama çok çalışıyorsun. Orada bir şeytanla anlaşma gibi. E şimdi onları atıyorum bu arada. Onlar çok nadir insanlar. Yani Galatasaray'dan mezun olacaksın. Koç'tan, Bilkent'ten mezun olacaksın.
Evet evet. Ya bu arada şunu söyleyeyim.
Onları geç.
Yani o kadar kısıtlı bir yerden bahsediyorsun ki ortalama on beş bin yirmi bin mezun veriyor. Sen gidiyorsun yüz elli iki yüz kişilik bir kısımdan bahsediyorsun. Yani berberlerde de vardır o kadar çok kazanan. Yani o yüzde biri bulursan o berberin yüzde biri de çok kazanıyordur.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla onlar çok istisnai ya. Hani onlara aldanmamak lazım bence.
Onlara aldanmamak lazım. Onlara aldansan da onların hayatı arzulanabilir bir hayat mı emin değilim diyorum. Ne kadar kazandıklarını şu an net olarak bilmiyorum. Ama günün sonunda baktığımda iyi bir işletme, iktisat mezunu veya siyaset biliminde iyi bir okuldan mezun bir bankacı daha az çalışıp iyi kazanıyor.
Evet.
Yani orada iş kazanç dengesi anlamlı. Emek kazanç dengesi.
Diğer seçenek de şu: serbest avukat. Yani kendi büronu açıyorsun. Bir başınasın.
O zaten <laughs> felaket yani şu an.
<laughs>
<laughs> Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Çok kötü.
Evet, çok kötü. Yani bu arada şöyle, şöyle olabilir tabii.
Kötü esnaflık yani e, sokakta ben simit satacağım.
Hı hı.
Sokakta ben ne bileyim küçük bir dükkan buldum, kirası az, çiğ köfte yapıp satacağım desen bana
Daha çok, daha az e, şey yaparsın kesinlikle. Yani psikolojin çok kesinlikle çok daha yerinde olur bence. Yüzde yüz yani.
bence daha iyi bir iş o. Oğlum bir çiğ köfte kaç lira olmuş?
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
Herhalde seksen lira falan dürümü. elli lira seksen lira.
Bir çiğ köfte elli lira falan olmadı bu arada.
Bir çiğ köfte, bir çiğ köfte ne kadar ya?
Bir çiğ köfte dürüm yüz yirmi gram otuz beş lira falan.
Hadi ya, azmış.
Dürüm.
Dürüm azmış. Emin misin lan?
Evet.
elli lira olsaydı iyi kazanırsın mesela. elli lira olsa yüz tane satsan.
Evet. Bence şey bile çok belirleyici.
Diyorsun.
Yani bugün serbest meslekteki avukatların durumunu konuşurken çiğ köfteciden örnek veriyoruz. Yani bu üzücü. Ve bu gerçek.
Evet evet. Gerçek.
Ama bu arada şöyle bir durum var yine serbest meslek için. İşte baban e, yaşadığın şehirde iyi bir iş adamıdır, çevresi geniştir vesaire.
Ya öyle öyle var ya bak sen şimdi üç kişi ya var ya yok, ben hiç görmedim ya.
Evet, sadece onlar için belki anlamlı olur. Yani halihazırda bir network'ün içine doğuyorsan serbest meslek ve avukatlık anlamlı oluyor olabilir.
Büyük bir network'ün olduğuna emin olman lazım bak.
Evet.
Benim etrafımdaki arkadaşlarımın hiçbirinin öyle bir network'ü olmadığı ortaya çıktı.
Aynen.
Ya çok kötü yani. Serbest avukatlık durumu çok kötü. Resmen kötü esnaflık gibi. Hani esnaflığın riskleri var, esnaflığın dertleri var, tahsilat derdi var, önümüzdeki ay ne olacak belirsizliği var. Üstüne o kadar ödül de yok. Yani esnaf yine iyi kötü kazanıyor yani. Burada onu da kazanamıyorsun. Dolayısıyla bu videonun belki de Esas argümanı şu olacak insanlara. Arkadaşlar ne olursa olsun hukuk okumayın ya. Gerçekten kimse okumasın. Bir beş altı yıl kimse okumasın. Bir bakalım ne oluyor.
Bir sakinleşsin ortam, sonra yeniden yazarsınız. Hani.
Abi öyle bir yere gitti ki hani şu an mesela devlet dese ki benim en büyük Türkiye'de gördüğüm sorun avukatlardır, hukukçulardır.
Çok kötü bir yere gitti.
Bu işe el atacağız.
Kimse hayır değildir diyemez bence.
Onu da demeyeceğim. Çözmeye çalışsa çözebilir mi emin değilim.
Çözemez.
Ya öyle büyük bir sorun var.
<laughs> Çözemeyebilir.
Yani hukuk fakültelerini kapatacaksın, dört beş yıl mezun vermeyecek.
Evet.
O kadar işin içinden çıkılmaz bir hale geldi ki bazen ben şey hissederim. Böyle bir şey çok karışmışsa veya çok sıkıntıya düşmüşse, çok sorunluysa böyle bakarım.
Hı hı.
Neyse ya derim hani.
<laughs>
Nereden, hani nereden çözeceksin? Yani bakıyorum hukukçuların durumuna.
Evet.
Belki kanun koyucular da böyle düşünüyordur. Hani nereye çözelim abi?
Ne yapacağız abi diyor olabilirler.
Bari bırakalım böyle gitsin hani.
Evet. Bu arada yani hukukçuların kendisinin de hatırlıyorsun Çiğdem Hoca ile konuşmuştuk.
Çok kötü.
TOBB Üniversitesi'nin hukuk dekanı. O da şunu demişti ya, o beni çok etkilemişti. Yani hukukçuların da hukukçuların derdini çözmeye ilişkin bir derdi yok. Bu da çok kötü. Yani orada bir yalnızlık durumu da var.
Evet.
Biz seninle yıkıklar videosunu çektik. Yani hukukçular onu bile sahiplenmedi.
Evet.
Yani var mevcutta kimle konuşsak çok dertli ama derdi de sahiplenen çıkmıyor.
Sahiplenmiyorlar.
Yani o imaj meselesi yüzünden midir nedir artık bilmiyorum yani.
Söyleyemiyor. Aynen.
Böyle bir orada bir sıkışmışlık var hocam. Ben onu kötü hissediyorum ya.
Tabii şimdi serbest avukatlar dese ki batık durumdayız, çok kötüyüz, sıkıntı var. O zaman kendisi bir mal olduğu için, yani ürün kendisi olduğu için, kendisini satması gerektiği için ürüne hakaret etmiş gibi oluyor kendi kendine.
Evet, satması lazım sürekli.
Kabul ediyor bu mal sıkıntıda diye.
Evet.
Onu yapmak istemediler herhalde ama yani günün sonunda hakikaten öyle bir şey oldu ki biz de demoralize olduk. Bu sorunlar bize mi kaldı abi?
Evet.
Ben hukukçu falan değilim.
Evet, biz yani biz dertlendik gibi oldu ve ortada bırakıldık gibi oldu.
Ki ben üzülüyorum da, gerçekten üzülüyorum yani.
Ben de üzülüyorum oğlum.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Trendyol kuryesi ol.
Ülkenin çok kıymetli zek... Evet, özür dilerim.
Çok daha iyi abi.
Çok daha iyi, doğru.
Bak çiğ köfteci bilmiyorum ben onların cirolarını. Bilsem belki onu da daha iddialı söyleyeceğim. Trendyol kuryesi olmak şu an hukuk mezunu olmaktan daha iyi. Ya taksici olmak da daha iyidir muhtemelen. Taksiciler de iyi kazanıyordur şu an mevcut fiyatlarla.
<laughs> Bu arada öyledir. Bir şey diyemiyorum.
Öyledir oğlum. Taksici şu an temiz yirmi beş bırakıyordur taksi.
Evet, buna uyanmanız lazım bence ya artık.
Evet. Ben orada e, bu kadar seçenek var. Muhakkak ortalama insanlar için demiştim ben. Yani mesela iyi bir okula gidemeyecek işletme, iktisat, siyaset bilimi. O zaman hukuk okusun çünkü zaten hukuk ismi güçlü, diplomanın bir anlamı var.
Hı hı. Evet.
Yani o diploma seni farklı kılıyor başkalarından. Dolayısıyla bu seçeneklerden birine girer diye düşündüm.
Doğru. Ama şunda, şuna ne diyorsun? ODTÜ sosyoloji geliyor. Kırıkkale hukuk geliyor. Şu an artık burada herhalde ODTÜ sosyoloji değil mi o ya?
Şu an ODTÜ sosyoloji derim.
ODTÜ ismi sanki daha önemli. Bir önceki videoda
Yani ODTÜ sosyolojiden mezun olduğu zaman ne olur mesela İstanbul'da büyük bir şirkette İ K olur.
evet. Bir de o
Belki marketing de olabilir. Ben bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin ODTÜ sosyolojidekileri.
yani ODTÜ tagini aldıktan sonra bir alana yönlenmek istiyorum dedikten sonra
Şimdi İngilizce biliyor, ODTÜ mezunu. E bir şekilde Türkiye'deki firmalardan bir iş bulur muhtemelen.
evet.
Yani bir de şu da var. Şimdi artık bence insanları biz toplum olarak demotive etmemiz lazım. Hukuk okumasınlar diye. Sorun biraz çözülsün diye.
Evet.
Biraz o yüzden de hani artık hukuk kesinlikle okumayın diyorum. Bir de Şunu fark ettim bak, ODTÜ sosyolojiyi boş ver. Mesela İstanbul İşletme, Marmara İşletme, bunların puanları çok yüksek değil.
Değiller, evet.
Bunların sıralamaları çok yüksek değil. Muhtemelen Kırıkkale hukuktan daha düşük.
Düşük.
Ve İstanbul İşletme İktisat mezunları da bugün Türkiye'deki bankalara girebilir. En iyi bankaya girme. Ortalama bir bankaya gir. İsim vermeyeyim de. Ortalama bir bankaya gir, yine iyi kazanırsın. Yine şartların bir bağlı avukattan, bir serbest avukattan daha iyi olur. Yani hukukta şu an arzulanabilecek tek iş hakimlik, savcılık.
Evet.
Onun da kendi içinde başka problemleri var bu arada. Yani seni bir yere atıyorlar falan.
Evet. Onu sen bir sor.
Hayır, seni bir yerlere atıyorlar. Belki onu sevmezsen. Yani o hayatta sevmeyebilirsin. Velev ki oldun.
Yok. Ya velev ki olduğuna kadar bence çok sorun var. Yani bir kere şu insanın kendine sorması lazım.
Tabii orada da.
Ben hakim savcı olabilir miyim yeterli puanı alsam diye sorması lazım bence şu an.
Evet. O sorunlar da var. O sorunlar olmasa dahi başka sorunları da olabilir. Yani günün sonunda şu da değişti üç yılda. Çok fazla insan Türkiye'den gitti. Türkiye'de kalifiye insan sorunu var. Dolayısıyla eskiden Boğaziçi, ne bileyim işte Koç, Sabancı, Bilkent, ODTÜ'de kalan şirketler mecburen daha aşağıya gitmek zorunda kaldı.
Evet.
Çünkü o adamlar yok. Yani o adamlar herkes gidiyor. Benim mezun arkadaşlarımın yüzde yetmişi sekseni gitti Boğaziçi mezunları.
Evet.
E, bu bankalarda birileri çalışacak. E, kim çalışacak? E, mecbur İstanbul İşletme, Marmara İşletme. Yani sallamayayım ama mesela burada Hacı Bayram Veli İşletme bitiren biri çalışsa malışsa sınava girse biraz da tanıdığı olsa bence Ziraat Bankası'na girebilir.
Onların geri girebilir.
Anladın mı? Çünkü acayip bir rekabet yok.
Evet.
En iyiler gitti.
En iyiler arasındaki rekabet çok e, minimalize olduğu zannediyorum. Çünkü piyasada da öyle.
Gitti abi, kimse kalmadı.
Bulunca yapışıyorlar, oradan hissediyorum ben de.
Evet.
Eskiden bu kadar değildi çünkü.
Değildi. Dolayısıyla bir fırsat penceresi açıldı.
Eskiden dediğim dört sene önce, beş sene önce.
Evet.
Değil mi?
Evet evet bu kadar değil. Kesin bu kadar değildi.
Evet. Tıp üniversiteleri için artık herhalde en sükseli, en prestijli olan ekonomi olduğunu söyleyebiliriz değil mi galiba?
Öyle öyle. Ya ben o ilk videoda da onu diyordum. Yani şu an bu işin kralları ekoncular.
Evet.
Yani çünkü her şey matematikleşiyor, her şey veri bilimi olmaya başladı, istatistik olmaya başladı. Eşit ağırlıkta da en matematik olan bölüm iktisat. Dolayısıyla krallar iktisat.
Ardından da işletme geliyor bence.
Ardından da işletme olur çünkü yine isminin bir karşılığı var. Yani işletme mezunusun, ha o zaman sen marketingçi olursun. Yani siyaset mezununa, aa sen o zaman marketingçi olursun demez kimse.
Evet.
Orada bir ispatlaman gereken ekstra bir şey oluyor. Ama günün sonunda dediğin gibi senin işte okulun markası, İngilizce biliyor olman seni o mülakata sokuyorsa eğer, ondan sonrası sende zaten.
Evet. Aynen.
Ondan sonra sen kendini satabilirsin. Sattıktan sonra da tıpkı bir işletmeci, iktisatçı gibi aynı pozisyonlara girebilirsiniz.
Sonra uluslararası ilişkiler geliyor diyebilir miyiz?
İktisat, işletme, sonra uluslararası ilişkiler.
Sonra siyaset.
Sonra siyaset, sosyoloji, sosyoloji, psikoloji.
Sonra sosyolojiler falan başlıyor. Sosyoloji, felsefe. Aa, psikolojiyi unuttuk.
Siyasetin farkı İ B F'de daha yakın olduğu için siyasetçilerde ben daha çok şey gördüm. Bankaya girme. Mesela bir psikoloğun bankaya M T olarak girdiğini görmedim ben psikoloji mezunu.
Aynen.
O olmuyor.
Orada da başka meseleler başlıyor. Bizim bu arada bu konuştuğumuz şeyler, bizim halihazırda hemfikir olduğumuz şeyleri videoda söylemekte fayda var. Piyasadaki değer üzerinden konuşuyoruz biz bunu aslında.
Tabii piyasadaki karşılığı ne oluyor?
Yani senin alacağın entelektüel hazzı uluslararası ilişkiler ve işletmede karşılaştıramazsın. Yani onlar başka hikayeler. Onları farklı bir şekilde konuşmak lazım bence.
Bir de şu an insanlarda çok fazla şu düşünce de oluyor. Ben yurt dışına nasıl rahat giderim? Vallahi hukuktan gidemezsin. Çok zor.
Evet,
Çünkü her ülkenin kendi özel hukuku var. Yani en zor yol hukuk. Bir de hukuklar kendi dillerinde oluyor genelde.
Evet.
İngilizce program da bulamıyorsun. Ya Fransa'ya gitmek istiyorsan Fransızca bileceksin. Yani nasıl bileceksin? Zor. Bilsen dahi orada çok debelenirsin. Yani bir hukukçunun Fransa'ya gidip Fransız hukukunu öğrenip yüksek lisans yapıp bitirip o baroya kayıtlı olup para kazanması acayip çileli bir süreç. Ama bir ne bileyim uluslararası ilişkilercinin, bir iktisatçının, işletmecinin yurt dışında master yapıp Almanya'da master yapıp orada bir startup'a girmesi o kadar zor değil.
Evet. Bir datacı olarak çalışması mümkün mesela. Bir hukukçu için çok ekstra geliyor bu, bu hikaye bana yani.
Tabii tabii daha olası. Tabii tabii daha olası. Yani yurt dışına gitmek istiyorum ben diyorsan hangi bölüm benim için daha iyi olur? Yine benzer bir sıralama. Yani yine iktisat, işletme daha iyi olur. Çünkü orada da şöyle olacaksın. Yani buradaki göçmen gibi olacaksın. Orada Paki Hintlilerle kapışıyorsun ve orada senin artık teknik bir şey koyabilmen lazım.
Evet.
Ya siyaset bilimciyi kim ne yapsın? Siyaset bilimciyi S T K'lar çalıştırır. Sosyolojiciyi S T K'lar çalıştırır genelde. Zaten S T K dediğimde şey mesela göçmenlerle çalışan bir şey vardır. Derler ki ya gel sen konuyu da biliyorsun.
Evet. <laughs>
Zaten Excel'e bir şey doldurtacağız sana. Bir şey de yapmayacaksın anlamlı.
Evet.
Yani kötü işler nispeten. Yani çok seni tatmin etmeyecek. Aa ben değerli bir şey yapıyorum hissini vermeyecek işler. E yolunu bulursun bir şekilde ama yani geçiştirmelik işler bulabilirsin. İktisatçı öyle değil. İktisatçı teknik bir şey koyabiliyor ortaya.
Evet.
Veri bilimi koyuyor veya işte ben zaten iktisatçıyım, finans, minans teknik bir şeydir vesaire. Yolunu bulabiliyor yine. Dolayısıyla en şanslılar yine iktisatçılar, işletmeciler.
Aynen.
Zaten benim iyi sosyoloji, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okuyan arkadaşlarım da yani iyi okullarda okuyanlar da bunu bildikleri için gittikleri anda kendilerini data science'a kanalize ediyorlar.
Hı-hı. İttiriyorlar hepsi. Aynen. Gelecek orada biraz.
Ya oradan bir şey çıkartabiliyorsun. Çünkü onun dışında yani senin okulunun orada bir değeri yok. Boğaziçi Üniversitesi sosyolojinin Almanya'daki bir startup için bir anlamı yok. Boşluk. Daha acısı Almanya'daki iyi bir üniversite Frei olsun.
Evet.
Ya benim gördüğüm mesela Frei, Mray gibi okulların dahi piyasada çok bir karşılığı yok eğer Türksen. Yani Mannheim'da okudun diyelim, kimse sana şey demiyor. Oo, Mannheim siyasette okudun, bizim seni kapmamız lazım. Böyle bir şey yok. Belki o etki şeyde oluyordur. Cambridge, Oxford, ne bileyim hani o İngiltere'deki o büyük okul, L S E oralarda oluyordur belki.
Evet.
Ama ta Avrupa'sında o etkiyi yaratan çok okulda görmedim ben. Fransa'da Sciences Po yapıyor bunu.
Fransa'da Sciences Po, Sorbonne falan belki.
Sorbonne da yapamıyor. Yok, Sciences Po yapıyor bir tek.
Ha.
Sciences Po çünkü o elitist bir ülke. Gelenek güçlü, öyle olunca o Sciences Po falan filan diye. Yani günün sonunda geldiğim nokta şu oldu. Rekabetin de düşmesiyle. İ B F mesela normal İ B F bitik mitik falan denir ya.
Evet.
İ B F canlandı arkadaşlar.
Canlandı.
Yani eşit ağırlıkta İ B F şu an ben okunur diyorum. Şu yüzden okunur diyorum. Bak Sütçü İmam'a yazacağım okunur dedin abi değil. Sütçü İmam olmaz. Ama ya İstanbul işletme yüz otuz yüz kırk bini de kapatıyor. Marmara keza öyle. E yüz kırk bine de girin kardeşim yani.
<laughs> Biz diğer videoda bir şey söylemiştik. O söylediğimiz şey çok hoşuma gitti benim. İşte demişiz ki ilk iki yüz bine girmediysen üniversite işini bir daha düşün.
Bırak zaten. Tabii.
Gitmeyebilirsin. Gitmek zorunda değilsin.
Aynen.
Gerçekten gitmek zorunda değilsin. Gözünü seveyim ya.
Aynen.
Böyle bir zorunluluk varmış gibi ya.
Kurye ol. Piyasaya atıl. Kurye ol.
Evet, piyasaya gir.
Sanayiye kimse gitmiyor ya. <laughs> Sanayiye gitsin birileri.
Evet. Arkadaşlarından evvel iş hayatına atıl, parayla ilişkilen, ticaret hayatını öğren.
Tamam. Bak bizim ne sorunumuz var biliyor musun İbo? Kaynakları, insan kaynağını iyi yönetemiyoruz.
Yönetemiyoruz. Kesinlikle iyi yönetemiyoruz.
Yani şu an Türkiye'de herkes üniversite okuyor. Türkiye'deki herkesin üniversite okumaması lazım. Bunu elli kere söyledik. Yani buna bir sınır olması lazım.
Evet.
Yani iki yüz bin, iki yüz elli bin neyse artık. Hani bazı insanların teknik işler yapması lazım. Öğrenmesi lazım. Ve aşağılanan o teknik işler şu an mezun olunup yapılan işlerden çok daha iyi para kazandırıyor.
Evet.
Çok daha iyi şartlarda çalışıyorsun. Yani üniversite mezunu olmanın bir anlamı da kalmadı zaten. Yani onun bir prestiji de kalmadı ki. Ben üniversite mezunuyum, bir prestiji var mı?
Evet. Yok.
Ha bak yine bak bu top okulların bir şeyi var ama.
Sorulmuyorlar yani. Ya var, ona rağmen ben ODTÜ'de mezun olmama rağmen diyorum yani sen gidip Sütçü İmam'dan, Kırıkkale Üniversitesi'nden, Yıldırım Beyazıt'tan üniversiteden mezun olduğun zaman bu isimleri kullanamayacaksın.
Hiç manası yok. Aynen. Bazı üniversiteler var. Bazı alanlarda iyiler. Bilmiyorum. Mesela Bursa'da Uludağ belki mühendislikte iyidir. Sanayi orada ya.
Evet.
Otomotiv sanayi. Onları geçiyorum ama genel itibariyle yani bu isimleri hiç olmayan üniversiteler hiçbir anlam ifade etmiyor.
İfade etmiyor.
Hiçbir şey de katmıyor sana.
Bu, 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 bununla yüzleşmek lazım ya. Bu, bu, bu acı bir gerçekmiş gibi değil ya.
Evet.
Mesela bak sen güzel bir şey söyledin.
Ya gün
Hukuk yazmayın dedin ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yazmayın abi, yazmayın. Bak bunu herkes söylemiyor size.
ne yazmayın?
Gerçekten size burada gizli bilgi veriyormuş gibi de değiliz. Oğlum birine gelen bir şey. altmış binde olan hukuk gelen birine gitmeyin demek çok büyük bir şey. Bak bu riski alıyorum. üç yıldır alıyorum. Hiç de pişman değilim. Hiç gocunmadım. Yani tersine çalıştığını da görmedim. Biri hukuka gidip uçtuğu falan da yok yani.
Yok hiç olmadı. Bak beş yıl oldu.
Evet oğlum.
beş yıl oldu ya. Bir kişi de mi uçmaz kardeşim?
Evet oğlum. Bir tane görelim diyelim ki ya yanıldık falan diyelim.
Bir tane uçan yok. Bak benim beş yıllık arkadaşlarımda işletme, iktisat okuyanlar gerçekten, yani ana detay vermek istemiyorum ama özenecek hayatlar yaşayanlar var. Çoğu öyle.
Evet.
Ya özenilmeyecek hayat yaşayan da bugünkü Türkiye şartlarında otuz bine yakın maaş alıp kırk bine yakın maaş alıp iyi bir şirkette çalışabiliyor. Ya ve bunlar daha üç dört yıllık tecrübe. üç dört yıllık tecrübe adam kırk bin, elli bin, altmış bine kadar çıkıyor.
Aynen.
Ya bak bir yıllık tecrübeli arkadaşım otuz bine yakın alıyor. üç dört yıllık tecrübeliler kırk elli bandına gelmiş.
Evet. Van'dan çıkmaya başladım.
Ya euro bazlı bile kötü para değil.
Evet.
Euro bazlı bile iyi para. Dolayısıyla yaşadıkları hayatı görüyorum İstanbul'da. Avrupa'daki hayatla kıyaslıyorum. Avrupa'da Avrupa'da beyaz yakalar, benim gördüğüm Türk beyaz yakalar bu kadar krem de la krem yaşamıyor. Bizim burada İstanbul'da bu kırk, elli, altmış bin alanların eğer kiradan gol yemiyorsa, yani daha bugün kiraya çıkmadıysa iyi bir standart oluyor.
Hı hı. Evet.
Hukukçular için bunu diyemeyeceğim.
Çok doğru ya. Ben işte yani aynı aynı noktadayız. Bu meseleyi iyice bir düşünmeleri lazım.
Bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi sen ya bu grupta olursun, hani otuz artı kazanırsın.
Hı hı.
Ya bu grupta olursan anlamlı. Bu grupta değilsen, üniversite mezunuysan ve bir şey okuduysan dört yıl, o zaman en alt gruba çok yakın oluyorsun, asgari ücret grubuna.
Evet.
Senin benchmarkın asgari ücret oluyor. Asgari ücretin değişimlerine göre.
Bekliyorsun.
Aynen.
Allah'ın ne olur diyorsun.
Asgari ücretin değişimine göre senin maaşın da artıyor, azalıyor.
Evet.
E bunu yapacağına diyorum ki ben abi çok fazla iş var. Ara eleman olarak yapabileceğin çok daha iyi kazandırıyor.
Evet.
Ve oradaki eksiklik daha büyük ve oradaki nitelik daha fazla. Şu anlamda daha fazla. Almanya'da da yapabilirsin.
Satarsın. Her yerde satarsın.
Her yerde onun bir karşılığı olur.
Ya da Evet. Benim dayımın oğlu saat ustası. Yani on yıldır çırak arıyor. on yıldır çırak arıyor.
Saat ustalığı müthiş iş bu arada.
Evet ve Selim abinin hali keyfi yerinde, evini aldı, arabası iyi, üç tane çocuk bakıyor falan.
Tabii.
Yani iyi abi. Ya herkes söylüyor ya bunu artık. Yani aklı başında insanlardan bu üniversite sayıları iyi oldu, herkes üniversite okusun diyen bir kişi var mı?
Yok.
Bir kişi arıyorum ya.
Yok, yok kimse demiyor zaten, evet. Ama yine de herkes yapıyor bunu.
Evet abi, niye yapıyoruz bunu ya?
Bunu, bunu yani bir şekilde devlet müdahale mi etmesi lazım? Devlet bir şekilde ortaya büyük bir vizyon ve akıl koyması lazım. Çünkü kendi haline bıraktığı zaman velilerde de şey var.
Çok kötü yere de gidiyor. Bak. Okusun.
Velilerde de okusun var. Bir sıkıntı, jenerasyonel bir sıkıntı var. Herkesin çocuğu çok kıymetli. Herkes çocuğuna bunu hissettirdiği için de çocuklar doğal olarak haliyle biz de öyleyiz. Şımarık. Yani hepimiz kendimizi bir şey zannediyoruz.
Evet.
Çok değerli görüyoruz ve ne bileyim sanayide çalışmak bize aşağı bir şey geliyor.
Aşağı bir şeymiş gibi geliyor.
Dahası şu geliyor aslında, sanayide çalışmak da olmayabilir de. Yani bir usta var sana böyle lan lun diyor, git diyor, gel diyor, kalk diyor, yat diyor.
Hı.
Buna da katlanamıyoruz. Sen mesela berberde çırak olduğun zaman hakaret de yersin. Yerleri temizlersin. Uzun süre sana bir şey yaptırmazlar, para vermezler, harçlık vermezler. Yani kimse o acıyı çekmek istemiyor. Kimse o çileli döneme katlanmak istemiyor.
Evet.
Yani böyle bir sorun da var. Yani bu genel bir sorun.
Evet.
Bizim de artık modernleşip refaha erişmemiz kaynaklı bizim de yaşadığımız bir sorun. Evet, yani bir bilgi asimetrisi var. Şu anki bölüm seçecek insanlar mevcut durumda bu mesleklerin halini bilmiyor.
Evet.
Halbuki basit yani, bu mezun bir sürü insan var. Gideceksin yeni mezunlarla konuşacaksın. Mimarlık hala yazan insanlar var. Yani mimarlık okumayın diye elli kere söyledik. Ona rağmen hala yazılıyor. İnsanlar bir beklentiyle giriyor. Aileler bir beklentiye giriyor. Sonrasında işsiz oluyorsun. İş bulursan da çok yüksek saatlerde çalışıp asgari ücret alıyorsun.
Asgari ücret alıyorsun.
Ya bunun yerine git tezgahtar ol kardeşim. Tezgahtarlık da iyi bir meslek değildir. İyi değildir ama kesin iş bulursun. İyi tezgahtarın iş bulamama ihtimali yok.
Yok.
Bulur, her ne kadar alır, çok almaz. Çok almaz, o doğru. Ama mimar da almıyor abi.
Ama mimarın petini düşünelim şimdi. dört sene, hatta belki beş sene çok ciddi bir üniversite hayatı yok.
Sonra iyi mi olacak?
Çok ciddi bir üniversite hayatı.
Ha.
Sonra asgari ücrete giriyor, çalışıyor. dört beş sene yine bir çile çekiyor. Hani on sene sonra durumu iyileşmeye başlıyor belki iyi bir mimarın. Tezgahtar bu esnada o yarışta öne geçebilir zaman zaman. Çok gelecekte belki hani. Yani günün sonunda bir özet geçelim istiyorsan. Eşit ağırlık için durum çok iç açıcı değil.
Değil, genel olarak değil.
Kaldı ki bu yani ülkemizde durum ekstra kötü gibi gözüküyor. Bence çok ülkemize özel bir durum da yok. Yani yıllardır eşit ağırlık bölümleri bitmekte.
Fransa'da da böyledir yani.
Evet, Fransa, Fransa'da böyle bence. Ne diyorsun?
Yani çok kolay değildir. Bu tarih mezunu, siyaset mezunu dandik bir üniversitedense, hani bilinen işte Sciences Po, Sorbonne, École Normale Supérieure'den falan değilse zor.
Ne, evet. Zor, değil mi?
Zor. Fransa'da zaten herkes asgari ücrete yakın alıyor bu arada.
Evet, yani
Oranın avantajı şu oluyor. Asgari ücretle kendine bir hayat kurabiliyorsun.
kurabiliyorsun çok kolay.
Bizdeki bir sıkıntı o aslında. Bizim buradaki çocuklar burada garson olmak istemiyor ama Avrupa'da garson oluyor. Neden? Çünkü o ona bir refah sağlayabiliyor.
İyi yetiyor, evet.
Bizdeki temel sıkıntı asgari ücretin veya asgari ücrete yakın paralar kazananların anlamlı bir hayat standardı sağlayamaması. Onu çözebilsek belki aşağı görülen mesleklere de talep artabilir.
Olabilir bu arada, doğru. Çok dertlendik ya.
Ama onun dışında yani şunu diyorum.
Güzel şeyler söyle be.
Güzel şey,
<laughs> Vallahi içim daraldı lan.
sizden sonrakiler daha büyük sıkıntı yaşayacak. <laughs> Oğlum öyle bir yere gitti dünya. Ben sana söyleyeyim bak. İkinci Dünya Savaşı sonrasında mükemmel bir dönem vardı. Artık her doğan kuşak daha büyük bir zenginliğe doğuyordu ve o American Dream'in olduğu dönemler. Olasılıklar çok yüksek. İş yapabiliyorsun, zengin olabiliyorsun. Şimdi o artık çok zor.
Yok abi evet.
Yani tek bir pencere var, o da teknoloji, yazılım falan, hani oradan startup, ama onun dışında ki o startupları bile yapanlara bakın, çoğunun babası çok zengindir. En iyi okullarda okumuşlardır.
Aynen.
Yani artık köşeler kapıldı.
Evet.
Ben dünyayı bilmiyorum ama Türkiye'yi biliyorum. doksanlarda mağazacı olmak daha iyiydi.
Çok kolaydı.
iki binlerde mağazacı olmak daha iyiydi. iki bin sekizde mağazacı olmak daha iyiydi. iki bin on ikide mağazacı olmak daha iyiydi. Bak gittikçe kötüye gidiyor çünkü.
Aynen.
Aynı şey restoranlar için bile geçerlidir. Muhtemelen Ankara'da eskiden on tane restoran vardı. Şimdi restoran işi de zor. Kafe işi de zor. Her iş zor abi.
Çok zor.
Çok fazla insan var. Çok fazla rekabet var. İyi bir yere gitmiyor.
Kendi gelecekler açısından sadece şöyle güzel bir şey söyleyebilirim. Şu her zaman var. Birazcık koklayabiliyorsanız işte geleceği, birazcık bir fark yaratabilirseniz de piyasanın her zaman buna ihtiyacı var bence. Bu videonun özel şeyi bu olabilir.
Tabii.
Şimdi hangi bölümde oluyorsanız olun. Yani iyi bir grafik tasarımcı, işte temel tekniği bilen veya iyi bir yazılımcı her zaman kendisine iş bulacak. O anlamda da şey gibi hissetmeyin. Kendinizi sıkışmış, bitmiş, ölmüş gibi hissetmeyin.
Değil değil tabii. Bir de genel refah çok arttı babalarımızın dönemine göre.
Onu söyleyelim.
Onu da kabul etmek lazım. Türkiye özelinde, Amerika'da değil de.
E tabii yani. Sıcak su var gibisinden mi? Ne gibi? <laughs> Hangi refah?
Yani şimdi babalarımızın zamanında olasılıklar daha yüksekti ama onlar daha büyük bir fakirliğin içinde doğmuştu. Şöyle oldu. Onlar fakirliğin içinde doğdu ama zenginleştiler. Biz zenginliğin içinde doğduk.
Ha evet.
Muhtemelen daha zenginleşemeyebiliriz ama zenginliğin içinde doğduk en azından.
Aa,
Oğlum zeytini sayarak yiyordur senin babanlar.
evet. Benim babam hala rahat rahat para harcayamaz mesela.
Sen sayarak yemedin. Bak sen sayarak yemedin yani, onu diyorum. O oldu.
Evet. Doğru lan. Bak güzel evet ya. O kadar kötülüğün şöyle bir huyu var hocam.
Tabii tabii o kadar kötü değil.
Dar çekiyor. Kötüden bahsettikçe bahsedersin gibi. Biz biraz o videoda biraz buna kapıldık. O kadar da değil arkadaşlar diye.
Tabii canım, hayat devam ediyor. Çok da abartmayın yani.
Aynen.
Keşke şu olsa. Ülkemiz öyle bir yere gelse ki asgari ücretle çalışan insan hayatını insan onuruna yakışır şekilde sürdürebilse.
Değilse.
Herkes çok başarılı olamaz. Herkes çok zeki olamaz. Herkes yaptığı işi en iyi yüzde birde yapan insanlardan olamaz.
Olamaz.
Matematiksel olarak olamaz. Dolayısıyla ideali bunun bir toplumun ortalama bireyine de veya en alttaki bireyine de insan onuruna yakışır bir hayat sunabilmesidir.
Çok teşekkür ederim ya.
İnşallah bugünleri de görürüz. Benim umudum var o konuda bu arada. Ben umutluyum. Türkiye'nin ben önümüzdeki yirmi otuz yılının o kadar da negatif olmayacağını düşünüyorum.
Hayır, tamam yirmi otuz yıl güzel.
Ben umutluyum. Yo, hiç o kadar umutsuz değilim. O kadar karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Sadece bazı da gerçekler var. Yani köşeler kapıldı abi, ne yapalım yani, onu diyeceğiz.
Kendinize bir değer yaratın. Kendinizi oradan çıkartın ve <laughs> bir şey eksilsin o kendinizi çıkarttığınız ortamdan. Bunu kovalayın. Bence mesele burada biraz.
Bir de çok güzel bir şey söyledin. Karanlık, negatiflik çekiyor abi. Onu düşünmek lazım.
Çekiyor evet.
Bak ben bu kadar negatif konuştum. Kendi hayatımda hiç bunları düşünmem bile.
Ömer Gemamızı üzülürken ben göremiyorum gerçekten.
Yani ben bunları düşünmem. Ben bunu sadece yani bana sorduğunuz olay ne?
Doğru.
Olay bu. Olay karanlık.
Aynen.
Düşünüyor musun Ömer? Düşünmüyorum kardeşim. Niye düşüneyim bunu yani?
<laughs>
Bu zaten Yani dediğim doğruysa zaten değiştirecek halim yok. Değiştiremeyiz.
Evet. Ne işe yarayacak bir de yani.
Zaten ne işe yarayacak yani? Bunu düşünüp kendini negatif basmanın bir anlamı yok.
Doğru.
Onun yerine bu beni şey yapıyor. Bu negatif veya daha gerçekçi tutum. Beklentilerimi ona göre ayarlıyorum.
Bir de ayağında sağlam basıyorsun.
Evet, ayağımı daha sağlam basıyorum.
Yani mesela bunların farkında olmasam mesela lay lay lom gidip yine hukuk yazabilirdi insan.
Aynen.
Ama bunların farkında olun. Ona göre adımınızı atın. Ömer güzeldi ya, sen de özlemişim, ne diyorsun?
Aynen. Aynen, terasta. İnşallah kameradaki o ışık yeterlidir abi.
Hadi bakalım.
Terasta güzel bir sohbet yaptık.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Saramsonik! Konuş bir sen de.
Alo, alo.